Günaydın. Kahvaltı hazırlıkları başladı. Tabii ki yukarıya çıkacağız ama dedik ki bugün evde hazırlıyorum. Çünkü evde yumurtam, peynirim, her şeyim kalıyor ve annem yukarıya götürmüyor. Burada sucuk kızarttım. Soğan halkam şu müthişmiş ya. Bunu gerçekten es geçmeyin. Bu filenin acı sosu harika. Kocam da kır pidesi almış. Bunların hepsini alıp şimdi yukarıya gidiyoruz kahvaltıya. Biz kahvaltımızı falan yaptık, gidiyoruz. Kahvaltıyı niye evde yaptım o sucuğu falan? Çünkü alışveriş yapıyoruz. Aşkım canım. İstersen sonra Düzeltememiş miyim aynayı?
Yok, aynayı düzelt. Yok. Yok yok, şeyini düzelt.
Ha. Ya alışveriş yapıyoruz. Yumurtamızı, oyumuzu, buyumuzu aldık. Evde kahvaltı yapmıyoruz. Sürekli yukarıya çıkıyoruz. Aldıklarımız evde kalıyor. Biz gidiyoruz. Annem almıyor onları.
<laughs> Orada bozuluyor öyle.
Aynen almıyor. Geçen seferden sütümüz bozulmuş, ton balığı vardı, onlar kalmış. Ya diyorum ki al şunları. Yok, illa almıyor. Onun için dedim ki en iyisi bu yumurtamızı falan kıralım, öyle götürelim yukarıya dedim. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi şeye gidiyoruz. Batıkent'e gideceğiz. Neden gideceğiz? Benim şöyle bir kameram var. Bunu 2018 yılında falan almıştım. Baran'ı çekiyordum o zamanlar. Ama bunda da şey var. Titreme problemi var. Çok titretiyor videoları. Bir de artık ses almıyor. Ne yapıyor araba?
Ne yapıyor?
Ters yöne geldi de.
<laughs>
Ses almıyor. Bunu dedim bir tamirciye gösterelim. Hani bunu da çekersem belki daha iyi olur videolarım. Çünkü bayram videolarım niye öyle oldu bilmiyorum.
Hepsi gitti.
Hatta Gözde de şey yaptı. Dedi ki bir kontrol et, sesi çıkıyor mu falan filan. Tamam, sesle ilgili bir sıkıntı yok ama başka problemler yaşadık bu sefer video ile ilgili. Ve ben o bayram yemeğini birebir hepsini çekmiştim. 40 dakika falan bayram yemeğini çektim. O ekşili çorbayı falan hepsinin yapılışını çekmiştim ama hiçbiri yok. Yani artık belli bir sebebi de yok. Neyse, bu kamerayı ben bir götüreyim. Yaptırabilirsem yaptırırım. Yaptıramazsam kocam bey mecbur yeni kamera alacak. Bir de öyle bir durum var.
He?
Yeni kamera.
<laughs>
Zaten dedi bir bak dedi fiyatlarına nasıl diye.
Efendim oğlum?
En ucuzu 8.000 lira.
Evet.
8.000 lira görünce dedim ki kocam bir evde.
Kaç liraymış?
8.
İyi paraymış.
8.000 lira görünce dedim ki en iyisi bir götürelim bunu, bir baktıralım dedim. İşimizi ya en azından hani şöyle bir durum var. Açık konuşacağım. Hani tamam bu işe para için başlamadım ama hani para kazansam belki derim ki tamam hani 8.000 lira gözüme gelmez vereyim derim de şu anda hani sıkılmamak için yaptığım bir şey de 8.000 lira çok büyük bir para. Çoluğum çocuğum var benim, öyle bir param yok yani. Neyse bunu tamir ettirim, ondan sonra bakarız. Bir de bir şey daha söyleyecektim, unuttum. Ne söyleyecektim?
Bilmiyorum.
Ha, bir arkadaş yorumlarda şey istemiş, o ekşi çorbanın tarifini. Dediğim gibi zaten birebir çekmiştim ama maalesef bozuldu. Onun için ben ayrıca bu videonun sonunda ya da altına yazarım, onun tarifini veririm. Ya da evet.
Tırşıkının mı?
Ya da yaparsam, bir gün yaparsam gene yaparak gösteririm ki mükemmel bir çorbadır o.
Ha.
Ondan sonra bir de bir şey söyleyeceğim.
Aa, ben bile yemeyen adam bana nasıl şey yapıyorum hiç tırşık.
Biz de bayram yemekleri çok güzel olur. Neyse, bir de şey söyleyeceğim. Bu kamerayı vereceğimiz yer, göstereceğimiz yer Batıkent'te Metro Center. Şimdi Batıkent'i bilenler bilir. Onun hemen yanında sosyete pazarı var. Şöyle sosyete pazarı eğer açıksa şöyle bir kafamı uzatıp çıkaracağım.
Tabii.
Şöyle hemen bir kafamı uzatıp çıkaracağım.
Öyle bir kafanı uzatmam 500.
Aa, para olarak ben de buna yani dakika olarak, süre olarak, saat olarak bakarsın diye düşünmüştüm.
Tabii hayatım. <laughs>
Para olarak bakacağını hiç düşünmemiştim. Cidden mi? Ciddi mi söylüyorsun bunu?
Şaka yapıyorum ya.
Kavga mı edelim yoksa şu anda? Şaka yapmış kocam bey. 500 olur mu? 500 ne demek? Benim 2000 lira falan demen gerekirdi.
Efendim oğlum.
Neyse hadi orada görüşürüz.
İyi mi?
Batıkent Sosyete Pazarı, birazdan gireceğiz buraya. Bence bugün açık olunduğu bilinmiyor, onun için çok kişi yok. Neyse bir kamerayı verelim. Şunlar 15 liraymış. Arasından seçmek lazım. Ve dediğim gibi kimse yok şu anda. İçeriye bakalım. Şu da gene ayrı bir tezgah ama bu tezgahtaki her şey markalı. Bunların hepsi Defacto'nun defolu ürünleri sanıyorum. Baksana aşkım. Hepsi Defacto bunların. Bakayım bu da mı öyle? Bunun komple kesmişler etiketini. Bak bu da Defacto. Etiketleri kesilmiş, muhtemelen defolu diye. Ne yazıyor anneciğim? Ellemeden gel birlikte bakalım gel. Bak çok güzel şeyler var. Şu çantaların hepsi 20 liraymış.
Bedava 20 liraya.
Bedava da gerçekten. Ne çalan satmaz.
Ha, öyle de öyle.
Sırt çantaları güzel. Başka beğenemedim ama.
Aa bak.
Şunlar da var.
Bunlar plaj çantası mı?
Aslında plaj çantam perde bile var. Kurular, baharatlar. Şurada gene var. Bunlar ne kadar? Ne buldunuz?
Şortlar var ne güzel. Hoş bulduk. Büyük beden var mı? Yok mu?
Aşkım sahteci buldum. Aa, baksana set met de varmış.
Öyle ya.
Neyse ki sahte sevmem.
O ben o zaman.
Dandik makyaj malzemeleri. Çıktık pazardan. Benim buraya tek başıma gelmem lazım ki doya doya bakayım.
Oğlum.
Tezgahları hep atmışlar. Tamam hazır. Tezgahları hep atmışlar. Benim uzun uzun bakmam lazım ama bakamıyorum.
Paylaştım.
Ve 3 tezgah, üçü de şeydi.
Oğlum kamerası şey.
Defakto. Defakto etiketleri kesmişler. Muhtemelen defoluyor ürünleri ya da artık nasıl oluyor sistem bilmiyorum. Gidip fabrikadan mı alıyorlar, ne yapıyorlar? Ne alırsan elbisesi bu, gömleği, bluzu, her şey 30 lira. Ama uzun uzun bakmak gerekiyor ve Baran'la bunu yapamadım. Şimdi aldıklarımı göstereyim. Şunu aldım. Bakayım, denemedim de. Kim? Şey yüzüme işte. Aa, biri benden rutin gece bakımımı istemişti. O videoda kullanırım. Alırken aklıma gelmedi de yüzümü yıkarken falan hani bakım yaparken kullanırım. Çünkü şu saçlarımı toplamak için diye aldım. İkincisi şunu aldım. Bunu çi börek yapacağım. Uzun zamandır arıyordum. Pat diye buldum, 6 lira. Ve son olarak ne aldım onu göstereyim. Şu çantayı aldım. Benim sırt çantam çok büyük. Bu küçücük bir çanta böyle. 20 lira. Evet, çok kaliteli bir şey değil. Pazar malı belli de oluyor. Ama 20 lira ve hani küçük işimi görebilecek bir şey olduğu için bunu aldım. Başka da bir şey almadım. Dediğim gibi uzun uzun bakmam lazım. Onu da Baran'la ve Kocam Bey'le yapmam pek mümkün olmadı. Kamerayı göstereceğimiz yerde kapalıydı. Normalde internette açık gösteriyor. Oradaki adam da şaşırdı yani. Neyse arkadaşlar, aldıklarım bu kadar. Şimdi nereye gideceğimi bilmiyorum. Gidince görüşürüz. Baran durmuyor çünkü. Neresiydi burası hayatım?
Batıkent.
Batıkent ama neresi?
Halk ekmek.
Halk Ekmek. Teyzemler burada oturuyormuş. Bizi de çağırdılar, buraya geldik. Burada da her şey var. Şu arkaya baksanıza. Halk Ekmek normal halk ekmek diye mi geçiyor burası?
Ha. Halk ekmek market.
Çok ilginç. Halk Ekmek market mağazası herhalde. Gelin şuraları göstereyim. Baksanıza. Turşu murşu. Çubuk kooperatif yazıyor. Havuç turşusu, biber, lahana.
Gel buraya.
Küçük havuç turşusu. Aşkım buraya bakar mısın?
Gel oğlum.
Acı biber. Salamura yaprak.
Oğlum ne istiyor? Zaman daha ne istiyor?
Anneciğim gel. Al da tadına bak anneciğim bir tane.
Hı?
Hadi biz en iyisi gel çayımızı alalım. Sana yiyecek bir şeyler alalım, çıkıp oturalım. Sen huysuzlaştın çünkü, hadi.
Huysuzluğun artık tavan yapıyor.
Aynen. Tahin falan.
Burada başka rengi var.
Bak burada fıstıklısı var galiba.
Yeşil.
Yeşil olunca hemen fıstıklı diye düşünüyoruz. Tam buğday unluymuş. Aa, acı biberlisi varmış. Sen acı biber seversin.
Fıstık da olabilir.
Olabilir. Tamam anneciğim, almıyorsan çıkalım hadi.
Anne yemeği nerede?
Yemek değil anneciğim, simit falan var burada. Yemek bir bakalım, gel şu tarafa doğru gidelim bakalım, gel. Yürü.
Ama onlar yiyecek bir şey değil.
Anneciğim simit yiyecek bir şey değil mi? Bak burada simit var. Gel. Gel yavaş yavaş gel. Bak simit var burada.
Börek yiyecek mi? He?
Simit yiyecek mi?
Yiyelim.
Tamam simit yiyelim hadi.
Simit yiyecek mi? Tamam.
Burayı göstereyim şimdi size. Şöyle Halk Ekmek Atlantis Kafe diye geçiyor. Böyle oturacak yerler var. Teyzemler orada oturuyor. Biz de çayımızı içtik. Şimdi Baran buradaki parka geldi. Biraz oynayacak burada. Hadi anneciğim. Hadi Baran'ım. Havada biraz serin bugün. Onun için çok güzel.
Anne.
Hı.
Ha.
Hadi bekliyorum, gel.
Anne hadi sana.
Sallayayım mı? Gel. Gel sallayayım.
Ama şurada.
Tamam.
Şurada orada.
Yani gerçekten çok güzel bir yer burası. Hadi gidelim gel.
Ama şuradaki sancak
Hadi boşta gidelim hadi. Gidelim.
Ne istiyorsunuz?
Çay.
3 tane çay.
3 tane.
3 tane çay. Tamam.
Abla sen kaç para istiyorsun Baran'dan?
5.25. 5 lira 25 kuruş.
Çıkar.
Çok mu?
Var var çıkar.
Ay. Ay.
Senin bayram harçlıklarını mı harcıyorlar yoksa?
Çıkar.
Çıkamıyor. Ay. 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 Sert bir yere koymuşum.
Yardım et. Dur anneciğim sıra var, ben çıkar.
Anne. Hep babamın her şeysinden içiyor.
Babanın her şeysinden içiyor.
Beğendin mi keki?
Hı hı. Anne çekmesene.
Ağzından düşüyor yalnız gene.
Biz çoktan eve geldik. Öğlen uykusu yaptık. Üçümüz birden bir uyumuşuz, bir uyumuşuz. Çok güzel dinlendik. Ya aslında Baran çok erken kalkıyor. Ne kadar geç yatarsa yatsın erkenden kalkıyor.
Onun için Baran bütün gün yorgun oluyor. Şu ışığı yakayım. Neyse eve geldik, dinlendik. Davut'la konuştuk. Yarın pikniğe gideceğiz. Ciğer yapacak bize. Hatta Serkan'daki arayayım dedi. Çok çok yapsın dedi. Aramadı. Şimdi arayacak onu.
Birazdan arayacağım.
Ondan sonra annemlerde yemek yedik. Çok güzel fırında tavuk yapmıştı makarnayla birlikte. Makarnayı sevmedim kocam bey. Sen sevdin galiba.
Güzeldi.
Ben sevmedim. Fırında tavuk vardı. Harikaydı. Onu yedik. Şimdi kayınvalideme gidiyoruz.
Yalnız galiba şey de acıydı makarna.
Ne? Olabilir.
Baba makarna çok acıdı.
<laughs> Serkan normalde çok acı yemiyor.
Oğlum dudaklarım uyuştu. Çok acıydı da. Bu nedir arkadaş?
Ben
Otoban gibi bura.
acıya karşı biliyorsunuz hissizim. Neyse kayınvalideme gideceğiz. Bir yarım saat gidelim dedik. Çünkü bundan sonra her günümüz full dolu ve zaten 2-3 gün, 3 gün sonra gidiyoruz. Bir daha vaktimiz olmaz. Bir de bayramda da gitmemiştik. Nurcan yengelere gitmiştik. Kayınvalidemleri orada görmüştük.
Aa, baba bu nasıl polis?
Şimdi gidelim bir yarım saat çayımızı içelim dedik.
Baba onun arkadaki polisin.
Bakalım kayınvalidem bize çikolata verecek mi?
Anne.
He.
<laughs> Bir çikolata verirse çikolatamızı yeriz,
He.
Baba
döneriz. Ben susmayayım.
o arkadaki polis neden öyle ki?
Nasıldı anneciğim?
Işıklar yanıyor babacığım.
Işık şey kendi şuraya dönüyordu, şuraya dönüyordu.
Ha anladım. Işıkları yanıp sönüyordu. Şöyle gidiyor değil mi? Sırayla yanıyordu.
He.
Evet bilmiyoruz anneciğim. Onu bir öğrenelim sana da anlatalım. Neyse şimdi kayınvalideme gidiyoruz. Çayımızı içeceğiz. Sonra eve döneceğiz. Ondan sonra şey aldım. Yarın Davut'la gideceğiz. Lavaş yapayım dedim ben. Çünkü ben o gün size de söylemiştim ya hani lavaş, dışarıdaki lavaşları sevmiyorum. Sonra tesadüf bu ya, benim işim rast gidecek ya. Şeyde çok güzel bir lavaş bulduk sosyete pazarının girişinde. Hatta almayı unuttuk, geri döndük, onu aldık, onu götüreceğim.
He.
Böyle hamur hamur bir lavaş. Ben başka bir şey yapmayacağım. Ha, semaveri unuttuk. Eve gidince annemden semaveri alın. Bizim burada semaverimiz yok.
Annemi hatta arayalım birazdan da söyleyelim.
Aynen onu söyleyelim. Semaveri götüreceğiz. Hiçbir şey getirmeyin siz dediler. Biz öyle elimizi kolumuzu sallaya sallaya gideceğiz sağ olsunlar. Neyse hadi kaynanama gidelim.
Sabah kahvaltısı olarak ciğer yiyeceğiz.
Serkan diyor ki 11'de 12'de gidelim dediler. Nasıl yapacağız diyor. Dedim ki kahvaltı yapmadan gideceğiz dedim.
Ciğer yiyeceğiz kahvaltıda. İlk kez yiyeceğim.
Yemeyen adam aç karnına ciğer.
Ciğer zaten yiyorum.
Yok aç karnına artık her şeyi yiyebiliyorsun sen. Ya bir kere şöyle düşün.
Eskiden ciğer yemiyordum ben de biliyorsun hatun.
Yemiyordu. Ama şöyle düşün bir de miden yani saatin kaç olduğunu nereden anlasın kocam bey?
Uyanıyor mu? <clears throat> O şey yapıyor bir arıza.
İş hayır miden işte onu alıştıracaksın. Mideye her şey girecek. Rahatsız etmeyecek. Neyse çok konuştuk gene, hadi orada görüşürüz. Dedim ki kaynanacığıma elim boş gitmeyeyim dedim. Markete girdim tatlı almaya. Camı kapatır mısın kocam bey? Tatlı almaya girdim, tatlı yokmuş. Bakın ne aldım. Bir tane bu renk. Bu her zaman bu bittikçe alıyorum bunu. Bir tane bunu aldım. Ondan sonra bir tane de bunu aldım. 3 tanesi 10 liraya geldi. Sudan ucuz, gidin alın. Neyse geldik. Nasıl o kocacığım? 2 dakikada hemen bir şeyler görüp alabilirim. Otopark ağzına kadar dolu. Oh, herkes evde.
Vallahi.
Neyse.
Annenle konuştum da. Sohbet ettik. Sağ olsunlar diyor, misafirler vardı. Yeğenler vardı.
Diye.
Neden kapandı?
Adamı alacak.
Gözlerin mi kapandı?
Onun havası ne girmiş? Evet.
Niçin?
Onu şey yapacak. Otodan
Ha? Hadi oyna.
Bu ne?
girecek buna düğmeye kadar.
O bir şey yok, bu kum.
Baran acıktı, oturdu yumurta yiyor böyle. Acılı yumurta yapın bana dedi. Kocam bey yumurta yediriyordu. Kocam bey de hiç gitmeyecek gibi yerleşti. Halbuki haberi yok. Birazdan kokoreç yemeye gideceğiz. Ya ben kokoreç yiyeceğim en azından. Gitmeden bir kez daha yiyeyim.
Oğlum ne yapıyor?
Duymazdan geliyor şu anda. Neyse ben ojelerimi süreyim bari. Çok sıkıldım, bir deneme yapalım.
Baba,
Az önce? Ha, söyle.
babaanneme bir şey soracağım.
Hayır, gel yemeğini ye.
Gel buraya.
Kokoreç diyememişim. Ne dedim?
Kokoreç.
Kokoreç demişim. Kokoreç. Anlamadınız mı? Anladınız. Ojeleme bakın. Şimdi aydınlıkta göstereyim.
Ben de bekliyorum çocuğa tatlı alayım diye.
Tatlı alacaktım. Olsaydı alırdım. Yoktu. Ne yapabilirim?
Ona o şeyi gördün o arada yani.
O arada ojeyi gördüm. Ojemi aldım. 3 tanesi de 10 lira. İndirimdeymiş. Neden almayayım ki dedim. Hadi çok acıktım, gidelim Serkan.
Hı?
Çok acıktım, gidelim mi? Hadi. Yok, gerek yok, böyle güzel. Çıktık biz şimdi. Serkan tam ışığı açayım diyordu. Nereye gidiyoruz? Baran çiftliğe gitmek istiyor. Orada arabaya binmişti. Ona binmek istiyor. Ama ben de dedim ki sabah Atlantis'in orada şey gördük. Atlı karınca gördük ve Baran daha önce hiç atlı karıncaya binmedim. Oraya gidelim dedim.
Aa, anne.
Efendim.
O zaman oraya da gelin. Oradan çıkınca da dondurmanın yapıldığı yere de gelin.
Dondurmanın yapıldığı yer Atatürk Orman Çiftliği arkadaşlar bu arada. Şimdi gidelim, eğer açıksa ki bilmiyorum, saat 11.30 oldu mu? Evet, saat 11.30 olmuş, açık mı bilmiyorum ama gidelim bakalım, eğer açıksa Baran'ı bir defa olsun atlı karıncaya bindirmek istiyorum. Çünkü annelik babalık bunu gerektirir. Etlik'ten çıkıp Batıkent'e gitmek. Eğer açıksa bir atlı karıncaya binsin, ondan sonra da çiftliğe gider miyiz bilmiyorum. Evet, bir yerde kokoreç yemem gerekiyor ama çiftlikte mi yeriz, bahçeli evlerde mi yeriz bilmiyorum, bakacağız.
Kaçma.
Bu yere de gelin.
Adı neydi oranın?
Dondurmanın yapıldığı yere de gelin.
Tamam da adı ne oğlum dondurmanın?
Baba ben söyleyemiyorum adını.
Tamam tamam. Az önceki bir gülücük at. Baran.
Oğlum.
Baran deden sinirlenince nasıl bakıyor? Bir yapar mısın?
Tamam.
Yap.
Öyle mi sinirleniyor dedi.
Evet.
Atlı karınca kapalıydı. Normal olarak saat 11.30 demiştim. Geçti bile hatta. Atlı karınca kapalıydı. Biz üşenmedik, oradan çiftliğe gidiyoruz şu anda. Çünkü ben oradaki arabaya binmek istedi.
Hayır.
Sakin olur musun? Ya Baran öğleden sonra çok çok uyudu. Akşam 8'de uyandı. Onun için biz böyle rahat oraya buraya gidebiliyoruz.
Enerji çok yüksek.
Bir de kocam bey sağ olsun, hiç o giderken gelirken sıkıntısı yoktur yani. Biraz uf uf etse de ki henüz etmedi şu ana kadar da. Hani.
Oğlum. Kilitlendi.
Takıldın mı oğlum? Baran da mutluluktan böyle. Ya Baran böyle mutlu olunca kocam bey nasıl uf puf etsin, götürüyor işte her yere sağ olsun. Gene cam açık, neyse orada görüşürüz.
Evet, kapatayım.
Bizimkiler gidiyorlar. Baran'ın arabası bozuldu. İleride bir yerde daha var dediler. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Nerede? Ha şurası, tamam. Şurada istasyonda yiyeceğiz de. Burası aşkım, şurası.
Ha?
Belki daha sakindir. Hadi. Arabadan daha güzelini bulduk Baran'a. Burada park yeri de varmış. Bayağı uzağa park ettik arabayı.
Sonra yemekten sonra.
Anneciğim daha yemek yemeden kürdan pazarlığı yapıyorsun. Kesin sıkışıyor mu dişine bir şey?
Ya.
<laughs>
<laughs>
Ağzına yaklaştırmaman gerekir. Tehlikeli biliyorsun değil mi?
Anne, yukarıdan havaya fişek
Hı. Yok anneciğim, havai fişek değil. Ağaca ışık asmışlar öyle.
ay.
Anladın mı? Burası çok çok güzelmiş.
Anne, ayaktan ses yap.
Hemen girişte sağdan. Boşu boşuna o kadar uğraşıyormuşuz. Neyse
Anne ayak
Araba park edecek yer de var ama gidelim.
arabada anlatacağım hepsini.
<laughs>
ses yapıyor.
Ne yapıyor?
Nasıl yapıyor? Hayır, ayakkabı sesi değil. Abi kokoreç kesiyor. Onun sesi, biliyor musun?
Bıçakla yapıyor oğlum.
Bak arkanı dön bak, bıçakla kesiyor. Gidip bakalım mı?
Bıçakla değil o. Kokorecin şeyi oğlum.
Gidip bakmak ister misin?
Nasıl
Gel hadi gidip bakalım, göstereyim sana, gel. Bugün Baran boyundan büyük yiyor.
Anne,
Efendim?
yöntemi sana.
İyi de domates.
Alayım mı?
Evet.
Tut tut tut, alayım. Tut. Aldım, hadi köfteni yesen.
Anne diyor.
Bakalım bitirebilecek mi Baran hepsini? Bitirebilecek misin? Hı?
Hı. Oh.
Hı.
Baksana suratı gözükmüyor.
Biraz sertmiş.
Kenarlarını kızartmışlar, söylemedik. Son kokorecimizi yedik. Artık Antalya'ya gidiyoruz, yemeyeceğim. Söz veriyorum bir daha kokoreç istemeyeceğim kocacığım. Bir de elime bunu verdiler. En sevdiğim karton bardak.
Çay.
Çay yani oturup keyifli keyifli çay içemiyorum ama çay içmeden de olmaz. Arabanın farlı.
Ama çay da güzel.
Çay da güzel. Şey de çok güzeldi. Kokoreci de yani kaç gündür yiyoruz. Bugünkü müthişti. Neden müthişti? Çiftliğe girerken sağ tarafta istasyon var. O büyük istasyondan bahsetmiyorum. Küçücük Sima Şehir var, düğün salonu. Orada böyle yazlık bir mekan. 10 tane falan masa atmışlar. Küçük küçük masalar. Orası, oradayım. Çok sakin bir yer. Biz diğer büyük istasyona gittik. Oradaki araba çalışmayınca adam bize dedi ki abla dedi orada dedi bir salıncak var dedi. Hani çocuk için istiyorsanız oraya gidin dedi. İyi ki gitmişiz. Kokoreci istediğim kadar pişirdiler. Gayet güzel oldu. Müthişti yani. Bilseydim her gün oraya giderdim.
Vallahi adamlar
Hayır birkaç gün daha kalsam gene her gece gider yerim. Harikaydı çünkü.
bir de ilgileniyorlar yani. Çocuk, garson çocuk müthiş şey yapıyor.
Evet, oraya gidin. Aynen, yoksa gidiyorsun bir saat zaten ayakta kokoreç bekliyorsun.
Rezil oluyor ya, bir şey yok.
Ya kocam bey yemiyor, bir de ben yiyeyim diye o kadar uğraşıyor. Hiç gerek yokmuş. Orası çok çok güzel. Bence gidin. Harikaydı, müthişti. Karnım doydu, çok mutluyum. Şimdi eve gidiyoruz. Baran'ım arkada göremezsiniz çünkü üşüdü. Babası onun üstüne hırkasını örttü. Baran dinleniyor. Ben çayımı içe içe eve gidiyorum. En sevdiğim şey <laughs> yolda çay içmek. Utanmasam şehir içinde bile dışarıya çıkarken şey alacağım. Termos alacağım yanıma. Neyse hepinizi seviyorum. Yarın görüşürüz. Yarın ciğer partisi var. Bu kanal yemek kanalına dönüyor. Kocam farkında mısın? O zaman hiç yemenin önüne alamam. Neyse öyle bir niyetim yok zaten. Öpüyorum hepinizi. İyi geceler.
İyi geceler, kendinize iyi bakın.